Merhaba arkadaşlar. Omnitrix yaptık. Böyle. Yani yapımını istiyorsanız bu arada uzun çekiyor. Yemin ederim sabrım tükendi. Yani böyle olduğuna bakmayın. Bakmayın böyle olduğuna. Sabrım tükendi. Ama baya güzel yani, buna değdi yapmaya. Dünden beri çıkarmadım hiç. Siz şu anda bir bekleyin. 30 Aralık Cumartesi ayında izliyor olabilirsiniz ama bunu ben Aralık ayından bir önceki gün yükledim. Yani ben bunu bir önceki gün çektim. Size şimdi gelebilir. Şimdi bak deneyelim. Deneyelim. Allah. Şöyle koy. Bak şimdi. Böyle açak. Durun. Açtık. Şimdi merhaba. Bakın duruyor ya böyle. Döndürelim. Mangası, dört kol, ateş topu, şimşek kız, mangazor, insana zor. Şimdi bakın döndürelim. Bakın çok güzel. Hiçbir şey olmuyor. Bunu rezinle de yapabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bizde rezin olmadığı için ben böyle şey yaptım. Neyse. Güzel olmuş diyenler like atsın. Eksiği varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz.